Çok sıkıştım ya. Hey! Hey! Kimse yok mu? Hello?
Alo. Tayfur, ben S P'ye geldim.
Tamam kardeşim, anahtarların yerini biliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Ee, ne yapayım, arabayı buradan bırakayım sana mı getireyim?
Sen de kalsın kardeşim, lazım olunca isterim. Yeter ki sen işin görülsün.
Eyvallah kardeşim, ben bir süre buradayım.
Ne demek kardeşim?
Bunları da. Tamam, iyileştik işte ya. O ne lan? Günaydın ablacığım.
Ha! Günaydın. Ben de seni bekliyordu.
Beni bekliyordu.
Sen ev sahibi değil.
Değil.
Ee, elindeki anahtar ne? Yoksa sen, sen çilingirsin.
Çaylingir ne be? Sen, sen neresi, kimsin ya? Hayırdır?
Dostum, şimdi bu elindeki anahtar bu kapıyı açıyor yoksa yok.
Sana ne, ne yapacaksın? Açıyorsa açıyor, açmıyorsa Allah. Sen benim sorularıma cevap ver. Kimsin, ne arıyorsun burada?
Ya sen bu kafadaki soruları kafada tut, ben tuvalete gireceğim. Understand?
Understand, understand ne ya? O öyle söylenmez ki. Bir tane akıllı insan gelmeyecek benim karşıma şu memlekette ya.
Efendim canım.
Yıldız? Bu adamın canı çok sıkılıyor. İzin gününde bana güzel ordunuzu tanıtmak istemez misin?
Ee, çok isterdim ama çok işim var. Çıkamam ha bugün. Birazdan öğle servisin hazırlıklarına başlayacağız. Ama istiyorsan sen şöyle bir gez dolan, ondan sonra dönüşte de buraya gel, olmaz mı?
Olmaz. Sen çık. Biraz havan değişsin. Hadi gel çarşıda buluşalım.
Yok çıkamam ha. Zaten dün de doğru düzgün çalışmadım ya Kuzey öküzünün yüzünden.
Bir bahane de mi bulamıyorsun çıkmak için? Bir saatçik lütfen.
Ee, aslında salata malzemeleri almamız gerekiyor. Olmazsa ben önce gideyim, çarşıdan salata malzemelerini alayım. Sonra da beraber yarım saat bir kahve içeriz.
Harika. Benim evin yakınlarında bir yerde otururuz. Konum atacağım ben sana.
İyi tamam, ben de birazdan çıkarım. Haydi bay bay.
Seni ikna etmem için sadece ısrar etmem yeterli sevgilim. Karşı koyamıyorsun. Çok yakında. Gerçekten kalbimde olacaksın sevgilim. Çok yakın.
Ah be mavişim. Burada karşılaştım sen olsaydın keşke. Salına salına şuradan gelseydin, yanıma otursaydın. Başını omzuma yaslasaydın. Şarkılar söyleseydin bana. Ama ben geri zekalı olduğum için bunların hepsini kaybettim. Geri zekalıyım ben çünkü malım. Malım.
Hey, bir şey mi oldu?
Yok yok, olanlar oldu. Sen anlat, sen ne yapıyorsun burada ya?
Hiç. Geziyordu ben.
Geziyordu sen.
Hı.
Nereye geziyordu sen?
Artvin, işte Rize, Giresun. E şimdi burada kamp yaptı ben.
Girsun. Seyyahsın yani.
Ne? Seyyah? O ne demek bilmiyor ben. Ben Işıl.
Kuzey.
Nerelisin sen?
Thursday.
What? Ne?
Ee, Perşembe.
Britanya'da perşembe vardı, bizim mi haberimiz yok?
<laughs> No, orada Perşembe. Yani e, Türk'üm ben. Ee, anne baba buralı ama ben İngiltere'de doğdu büyüdü. İlk defa geliyorum buralara.
Ha. Ha, baba toprağını görmeye geldin yani.
Evet. Blogger'ım ben. Gezdiğim, yazdığım bir blogum var. Bu kışı Karadeniz'de geçirecek ben. Buraları yazacak.
İyi. Daha ne kadar kalacağım burada?
E, zaten iki gündür buradayım. Yani akşam olmadan toplanacağım. Yaylara çıkacağım.
Yaylara. Yayladır da o. Neyse. Çambaşı'na gitsen. En güzeli orası. Bak doğası böyle yeşilli, hayvanlar, kırmızı kafalı keçi özellikle oranın en ünlü şey.
Kırmızılı kafalı mı? Special cins mi?
Tabii tabii special. En special, acayip bir speciallığı var. Tabii orada. Ancak şimdi o şehre indi. Tabii bulamazsın.
Şehre indi. Keçi şehre indi.
Yıldız indi de ben düz cümleyi bile ben anlatamıyorum ki sana. Bunu nasıl anlatayım? Neyse sen Çambaşı'na git. Süper bir yerdir. Oraya bir giden pişman, bir de gitmeye.
Anam yoruldum ha. Uh. Ay. Ay.
Nerede kaldın Yıldız? Bu adam kök saldı burada.
E kusura bakma, kusura bakma. Halde biraz işim uzadı.
Ee, nereye gideceğiz? Var mı planın?
Vallahi benim yarım saatim kaldı.
E, gidiyor musun yani?
E ama bir kahve içeriz. E, senin evin daha buraya yakın demiştin. Nerede? Sağa gidelim haydi.
Yok. Yok canım, <laughs> ne gerek var?
Niye ulu? Aa, buralarda kafe, restoran arayacağımıza gider rahat rahat içeriz evinde.
Başka zaman Yıldız. Bu adam sen görmeyeli çok değişti. Çok pis bir adam oldu. Eve sokamam seni.
E, sanki öğrenciyken az evini temizlemedim. Bilmiyorum yani seni.
Ama bu adam başka planları vardı. Yaylaya çıkarız diye düşünüyordum.
Ne? Yayla mı? Ne yaylası ula? Ben kendimi buraya zor attım.
Çıkmak istemiyor musun yani?
Asla. Aa, ben yaylayı o kuzle karısına kızlarına bıraktım. Mutlu mutlu yaşasınlar ha orada.
Kuzey, yaylada mı?
Ne orada? E tabii beni rahatsız etmek için arada bir şehre iniyor. Görevini yerine getiriyor. Ondan sonra geri yaylaya çıkıyor.
E ben gideyim o zaman.
Nereye? Kuzeye mi?
Yok canım, yaylaya. Ne zamandır dağ havası almak istiyordum. Şimdi çok güzeldir oralar. Bir kalacak yer bulurum herhalde orada.
Sen çık yaylaya. Aa, dolmuştan indikten sonra yukarı doğru çıkınca benim mandıra var orada. Mandırada da Şükrü var. O sağ hem böyle bir yaylayı güzelce gezdirir hem de kalacak yer gösterir. Şimdi benim evim boş. Hani git orada kal diyeceğim ama tam karşısında okuz var. Rahat vermez sağa.
Tamam. Bu adam sana minnettar Yıldız. İyi, hadi görüşürüz.
Ula nereye? Aha bu kadar mı meraklısın yaylaya çıkmaya? Bari şurada oturup bir kahve içseydik.
Hadi hadi sen de geç kalma restorana, sonra görüşürüz.
Allah Allah. Ha, bu da yayla meraklısı çıktı ya.